Aslı Erkan Hanım sormuş. Ağır varis hastalarında etkisi nedir? Ya şimdi evet çok genişlemiş varisler tabii e, bayağı problemli şeyler. Onları düzeltmek çok çok zor. Ama e, varisin başlangıcında biliyorsunuz e, varis daha çok bu damarlar içerisinde tüycükler var. Bu tüycükler aşağı yukarı hareket eder. Kanı hep yukarı doğru atarlar ki e, toplar damar vazifesini yapsın diye. Bunların zaman zaman toksik maddelerle e, kaplanıp bu hareket kabiliyetini çok yitirirler ve kanı yukarı atamaz hale gelirler. Bu nedenle kan oralarda birikir, işte variste damarları oluşturur. Yine vücut tabii o dolaşımını sağlamak zorunda. Kendine başka yerden bir kılcal damar yapar. Yani aksi takdirde damar tıkanıklığı oluşur çünkü. Ve o damar tıkanıklığını açarken de çok büyük ağrılar hissedilir. Şu ağrıların asıl çok sebebi bu yani. Ben ciddi anlamda bu toksik maddeleri temizlediği için variste çok faydalı. Ama ne olur varisin başlangıcında kullanın. Ya yani varis hissettiğiniz zaman da ağrılar, hafif ağrılar, damardaki işte hafif belirtiler falan hissettiğiniz zaman hem süreyle kullanın hem içerek kullanın. Süreyle kullanmak da çok faydalı. Ama ağır variste geriye döndürmek çok zor ama denesinler yani. Evet. Sararak denesinler yani.